Ekonomist Cüneyt Paksoy, değerli metallerde 2026 yılına güçlü bir başlangıç yapıldığını belirterek altın ve gümüşte ana trendin yukarı yönlü olmaya devam ettiğini söyledi. Paksoy, kısa vadeli düzeltmelerin ise yatırımcılar açısından alım fırsatı sunduğuna dikkat çekti. Ekonomist Cüneyt Paksoy, gümüşün son dönemde altına kıyasla daha güçlü bir performans sergilediğini belirterek bu yükselişin arkasında Çin'in artan rezerv politikasıyla gümüşün çip üretimi ve güneş enerjisi gibi alanlarda yaygın kullanımının bulunduğunu ifade etti. 84 dolarla görülen rekor sonrası yaşanan geri çekilmelerin doğal olduğunu vurgulayan Paksoy, bu hareketlerin alım fırsatı sunduğunu, 60-65 dolar bandının güçlü destek olduğunu ve gümüşün 76 dolar üzerinde kaldıkça yeni rekorlar deneme potansiyelini koruduğunu, bir yıllık perspektifte ise 100 dolar ve üzeri seviyelerin mümkün olduğunu söyledi. Ekonomist Cüneyt Paksoy, altında uzun vadeli yükseliş trendinin korunduğunu belirterek kısa vadede görülebilecek dinlenme hareketlerinin ana yönü değiştirmeyeceğini söyledi. Altında 4300-4350 lira bandının kritik eşik olduğunu vurgulayan Paksoy, bu seviyelerin üzerinde kalındıkça 4400 ve 4550 lira ile yeni rekorların gündeme gelebileceğini, olası geri çekilmelerde ise 4200 lira civarının alım fırsatı sunacağını ifade etti. Paksoy ayrıca ABD ve Avrupa'da süren yüksek faiz ortamının tahvil piyasalarını baskılayacağını, Fed'in olası faiz indirimlerinin ise altın, gümüş ve diğer emtialar için destekleyici olacağını belirterek asıl belirleyici hikayenin jeopolitikten ziyade tahvil piyasasında şekilleneceğini söyledi. Gram altının ons altın ve dolar TL çarpanına bağlı olarak farklı bir dinamiğe sahip olduğunu belirten Paksoy, serbest piyasa fiyatlarıyla ekran fiyatları arasındaki makasın açık kalmaya devam edeceğini söyledi. Paksoy, yıl içinde gram altında 6500 hatta 7000 liraya kadar bir performans mümkün. 6000 liranın altındaki seviyeler alım fırsatı. Özellikle 5800 liraya yaklaşımlar daha güçlü sinyal verir. 5500 lira kırılmadıkça yukarı yönlü beklenti korunur dedi. Altının sadece getiri amacıyla değil, güvenli liman özelliği nedeniyle de portföylerde yer almaya devam etmesi gerektiğini vurgulayan Paksoy, borsada işlem gören altın sertifikalarına yönelik talebin de arttığını belirtti. Paksoy, altın sertifikalarında oluşan yüksek getiri yatırımcılara daha fazla fiziksel altın alma imkanı sağladı. Bunu bir yatırım tavsiyesi değil, teknik ve temel bir uyarı olarak değerlendirmek gerekir ifadelerini kullandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılar için yılın ikinci yarısına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Altın alamayan yatırımcılara gümüşü tavsiye etmeye devam edeceklerini belirten Memiş, özellikle Haziran ayına dikkat çekti. Memiş, yılın geri kalanına ilişkin beklentilerini şu sözlerle aktardı. Altın ve gümüş tarafında çok konuşulacak bir dönem. Yükseliş yönlü bir beklentim yok. Burada bir dinlenme, bir duran süreç olabilir. İlk yarı çeşitli nedenlerden dolayı yükseliş yönlü ama yılın ikinci yarısı da nakide ihtiyacı olanlar bu fırsatı değerlendirmeli. Yani Haziran ayı itibarıyla bir durağanlık beklediğimi söyleyebilirim. Haziran'dan sonra tekrar o teknik seviyeleri yorumlayacağız. Ancak yılın ikinci yarısı altın gümüş tarafında koptu gidiyor, uçuyor, şu kadar kazandırdı, %100 bir getiri sağladı falan gibi şeyler beklemediğimi söyleyebilirim. Altın ve gümüş 2026'ya güçlü bir başlangıç yaparken uzmanlar yılın ikinci yarısı için daha temkinli bir tabloya işaret ediyor.
Küresel gelişmeler kısa vadede fiyatları desteklese de Haziran ayı itibarıyla piyasalarda dengelerin değişebileceği vurgulanıyor. Yatırımcıların özellikle yılın ikinci yarısında daha dikkatli ve stratejik hareket etmesi gerektiği belirtiliyor. 2025 yılını zirvelerde tamamlayan altın ve gümüş piyasasında gözler yeni yıla çevrildi. Finans analisti İslam Memiş, 2026 yılı için yol haritasını çizerken gram altında 8 bin lira hedefini açıkladı. Memiş, yatırımcıları yılın ikinci yarısı için ise rüzgar tersine dönebilir diyerek uyardı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in katıldığı canlı yayındaki 2026 öngörüleri şöyle. Memiş, kısa vadede altın ve gümüş tarafında düşüş yönlü kar satışlarının veya teknik düzeltmelerin devamını beklediklerini belirtti. Ancak orta ve uzun vadede yükseliş trendinin süreceğini vurgulayan Memiş, yaz ayları için şu hedefleri verdi. Yaz aylarında ons altın tarafında 4800-4880 dolar seviyelerini, gram altın tarafında ise ilk hedef olarak 8000 lirayı bekliyoruz. Gram gümüş tarafında ise 120 lira hedef konumunda. Yılın ilk yarısında yükseliş yönlü beklentimiz devam etmekte. Piyasadaki teknik düzeltmelerin alım fırsatı yaratacağını belirten Memiş, gram altının kapalı çarşıda 6190 lira seviyesinde olduğunu hatırlatarak alım stratejisini şöyle açıkladı. Gram altın 6000 lira seviyesinin altına sarkınca almak lazım. %50 bugünlerde alınabilir ama diğer %50'yi mutlaka 6000 lira seviyesinin altına sarkınca almak gerekiyor. Ons tarafta da 4300 dolar seviyesinin üzerindeyiz ama tekrar 4300 doların altına sarkmalar bekliyoruz. Orada da kademeli alım yapmak şu anda mantıklı görünüyor. Ocak ayında tekrarlayan kar satışları özellikle altın alacaklara bir fırsat verecek. Fed'in faiz indirimlerine devam etmesi ve küresel belirsizlikler nedeniyle Hazirana kadar yükselişlerin süreceğini öngören Memiş, yılın ikinci yarısı için ise temkinli konuştu. 2026'da 2025'teki gibi yüksek getiriler beklemediğini ifade eden Memiş şu değerlendirmede bulundu. Yılın ikinci yarısında altın ve gümüş tarafında rüzgar tersine dönebilir. Biraz daha stabil, dinlenen, kar satışlarının yoğun olduğu bir dönem bekliyorum. O yüzden bugüne kadar altın, gümüş biriktirmiş olan, ev alacak, araba alacak, nakit ihtiyacı olan yatırımcıların bu yılın ilk yarısını değerlendirmesi gerekiyor. 2026 yılının ilk yarısı yükseliş, ikinci yarısı düşüş olarak bakmak lazım. 2026 yılında altın ve gümüş tarafına çok bel bağlamamak gerekiyor. Altın ve gümüşteki ralli devam edecek mi? Trump etkisi ve jeopolitik gerilimler fiyatları nasıl etkiler? İslam Memiş, Haber Global ekranlarında yatırımcının merak ettiği soruları yanıtladı. 2025'in tartışmasız yıldızının gümüş olduğunu belirten Memiş, rakamlarla tabloyu özetledi. Gram altın yatırımcısına %110 kazandırırken gümüş %200'lük, ons bazında %70'lik getiriyle adeta şov yaptı. Memiş, gümüş için zincirlerini kırdı yorumunu yaparken kısa vade için kırmızı alarm verdi. Uyarı, Çin ve Türkiye borsalarındaki fiyat farkının dengelendiğini belirten uzman, gümüşte teknik düzeltme ve kar satışlarının henüz bitmediğini, kısa vadede alım için acele edilmemesi gerektiğini vurguladı. Altın tarafında ise %5'lik bir geri çekilme ihtimali masada. İslam Memiş 2026 stratejisini ilk yarı ve ikinci yarı olarak ikiye ayırdı. Birinci perde, yılın ilk yarısı. Yükseliş devam. Yılın ilk 6 ayında kıymetli madenlerde yukarı yönlü hareketin sürmesi bekleniyor.
Gümüş hedefi, gram tarafında 120 TL, ons tarafında ise 80 dolar üzeri direnç seviyeleri takip edilecek. Sepet tavsiyesi, Memiş bu dönemde sepetin %50'sinin altın, gümüş, platin ve paladyumdan oluşabileceğini belirtiyor. İkinci perde, yılın ikinci yarısı, vedalaşma vakti. Analizin en çarpıcı kısmı ise ikinci yarı beklentisi oldu. Memiş, yılın ikinci yarısında değerli metaller için bir mola dönemine girileceğini belirtti. Yılın ikinci yarısında sepetimde altın ve gümüşle vedalaşırım. Artık farklı enstrümanlara geçerim. Memiş, özellikle ev veya araba almak, iş kurmak gibi hedeflerle altın biriktirenler için 2026'nın bozdurma yılı olacağının altını çizdi. Nakide dönmek isteyenler için fırsat zamanlarının geleceği sinyalini verdi. Peki altın satılınca para nereye gidecek? İslam Memiş'e göre 2026'da en çok kazandıran unvanı el değiştirecek. Borsa, 2025'te yatırımcısını üzen %10 getiriyle borsanın 2026'nın ikinci yarısında pozitif ayrışması bekleniyor. Kripto, küresel ve yerli borsaların yanı sıra kripto para piyasaları altının tahtını sallayarak yılın en çok konuşulan enstrümanları olmaya aday. İstanbul, 1 Ocak 2026. 2025 yılında rekor üstüne rekor kırarak yatırımcıların yüzünü güldüren altın ve gümüş yeni yılda nasıl bir performans sergileyecek? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Haber Global'e yaptığı özel değerlendirmede 2026'nın haritasını çizdi. Memiş'e göre kıymetli madenler yılın ilk yarısında yükselişini sürdürecek ancak ikinci yarıda mola dönemine girilecek ve yatırımcılar farklı enstrümanlara yönelecek. Memiş, 2025 yılı performans değerlendirmesinde dikkat çekici rakamlar paylaştı. Gümüş, gram fiyatı %200, ons fiyatı %70 civarında getiri sağladı. Memiş, gümüş zincirlerini kırdı yorumunu yaptı. Altın, gram altın %110, ons altın ise %70 kazanç getirdi. Kısa vade uyarısı, gümüşte düşüş ve altında %5 geri çekilme. Uzman kısa vadeli yatırımcıları uyardı. Özellikle gümüş için Çin ve Türkiye piyasalarındaki fiyat farkının dengelenmesi nedeniyle düşüş yaşandığını belirten Memiş, teknik düzeltme ve kar satışı bitmedi. Gümüş için biraz beklemek gerekiyor dedi. Altın tarafında ise %5'lik bir geri çekilme ihtimali olduğunu kaydetti. İslam Memiş, 2026 yılını ikiye ayırarak tahminlerini şöyle sıraladı. Yılın ilk yarısı Ocak-Haziran. Altın ve gümüş için yukarı yönlü trend devam edecek. Gram altın için 120 TL, ons altın için 80 dolar üzeri kritik direnç seviyeleri takip edilecek. Yılın ikinci yarısı Temmuz-Aralık. Kıymetli madenler için bir mola dönemi yaşanacak. Memiş bu dönemde altın ve gümüşle veda edileceğini ve yatırımcıların borsa ve kripto para piyasalarına yönelme ihtimalinin artabileceğini kaydetti. Uzmana göre 2026'da rota değişecek. Altın ve gümüş en çok kazandıran emtialar olmayacak. Bunun yerine küresel ve yerli borsalar ve kripto para piyasaları daha fazla konuşulacak ve hareketlenecek. Memiş, Türkiye borsası için ikinci yarıda pozitif beklenti için olduğunu da ekledi. İslam Memiş, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendi analizlerine dayanarak bir portföy dağılımı önerisinde bulundu. Yılın ilk yarısı portföyün %50'si altın, gümüş, platin ve paladyum gibi değerli metallere ayrılabilir. Yılın ikinci yarısı bu enstrümanlarla vedalaşılarak borsa ve kripto para gibi farklı varlık sınıflarına geçiş yapılabilir.
Ev, araba almak, iş kurmak gibi belirli bir hedef için yatırım yapanların 2026'da bu hedeflerini gerçekleştirmek için bozdurma zamanının gelebileceğini de sözlerine ekledi. Altın fiyatlarında ard arda gelen rekorların ardından altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten yatırımcıları yakından ilgilendiren değerlendirmeler geldi. İslam Memiş, 2025 yılında jeopolitik gelişmeler, küresel belirsizlikler ve merkez bankalarının yoğun alımlarıyla kıymetli madenlerin öne çıktığını belirtti. Ancak 1 Ocak 2026 itibarıyla piyasalarda yeni bir dönemin başlayacağını ifade eden Memiş, özellikle altın ve gümüş için yılın ikinci yarısına dikkat çekti. Elips Haber'de yer alan habere göre 2025 performansını değerlendiren Memiş, gümüşün altına kıyasla daha güçlü bir getiri sağladığını vurguladı. Altının rekor seviyelere ulaşmasına rağmen gümüşün yatırımcısına daha yüksek kazanç sunduğunu belirten Memiş, bu durumu gümüşün zincirlerini kırması olarak yorumladı. 2026 yılına ilişkin öngörülerini iki ayrı dönem halinde paylaşan Memiş, yılın ilk yarısında kıymetli madenlerde yükseliş eğiliminin sürebileceğini söyledi. Bu dönemde yatırım sepetinin yaklaşık %50'sinin altın, gümüş, platin ve paladyumdan oluşabileceğini belirten Memiş, gümüşte gram bazında 120 TL, ons bazında ise 80 dolar seviyelerinin önemli direnç noktaları olduğunu dile getirdi. Elips Haber'de yer alan habere göre yılın ikinci yarısında ise değerli metallerde bir mola beklendiğini belirten Memiş, bu süreçte altın ve gümüşten çıkışların gündeme gelebileceğini, yatırımcıların borsa ve kripto para